Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. Ortaokul seçmeli dersler, hukuk ve adalet dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav soruları. İlk sorumuz, hukuki yaptırım türleri nelerdir yazalım. Ceza, icra ve tazminattır. İkinci sorumuz, yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi kavramlar getirilmelidir yazalım. Buradaki boşluklar arkadaşlar, birinci boşluk tazminattır. Bir kimse hukuka aykırı bir davranış sonucu başkasına zarar verirse vermiş olduğu zararı karşılamak zorunda kalabilir. Kişinin vermiş olduğu zararın ödettirilmesi tazminattır. İkide ise bir kimsenin yapmakla yükümlü olduğu ancak yapmadığı davranışın kamu gücü kullanılarak zorla yerine getirilmesi icradır. üç. Çatışma çözme stratejileri nelerdir? Örnek veriniz. Bunlar geri çekilme, yatışma, güç kullanma, uzlaşma ve yüzleşme stratejileri. dört. Bu stratejiyi kullanan kişiler amaçlarına da ilişkilerine de ortaya, orta düzeyde önem verir. Çatışma durumlarında uzlaşmak için çaba harcar. Bunun için amaçlarının bir kısmından vazgeçer ve karşı tarafı bu konuda ikna etmeye çalışır. Tilkiye benzetilen bu stratejide uzlaşmak ön plandadır. Açıklaması verilen çatışma çözme stratejisi adını sormuş, uzlaşma. Beşinci soru, yargı sistemindeki meslekler nelerdir? Bunlar hakim, evet hakim, Cumhuriyet Savcısı, avukat, icra memuru, zabıt katibi, mübaşir, infaz koruma memuru, adli kolluk kuvvetleri. altı. Mahkemelerde kişilerin haklarını savunur, anlaşmazlıkların adalete uygun bir şekilde çözülmesi için çalışır. Hukuk kurallarının tam olarak uygulanması için çaba gösterir. Müvekkilini temsil etme yetkisine sahiptir. Kişilerin karşılaştıkları hukuki sorunlara onlara yol gösterir. Hakkında bilgi verilen yargı çalışanı kimdir? Bu yargı çalışanı arkadaşlar avukattır. yedi. Yargı sistemindeki kurumları sormuş. Kurumlar Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Adalet Bakanlığı, Sayıştay, İstinaf Mahkemeleri, Adliyeler, Barolar ve noterlerdir. sekizinci soru, yüksek mahkemelerden biridir. Temel görevi yasama organı yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kimi işlerinin anayasaya uygunluğunu denetlemektir. Kanunların Anayasaya aykırı olduğu kararına varırsa o kanunu iptal eder. Bunun yanında kendisine yapılan bireysel başvuruları karara bağlar. Hakkında bilgi verilen yargı kurumu hangisidir? Yazalım. Bu kurumumuz arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'dir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.